Kirli müzik kendinden bilgiliden niye üstüne alınıyor ki?
Allah Allah. Ee?
Geçtiğimiz yıl duvar ilanından.
Geçtiğimiz yıl değil, o benden önceki yıldı bir kere. Duvar ilanı.
Öyle olsun tamam.
Evet. Ha.
Havaya uçup giden paralar var ya. Hani kimin cebine girdiği belli olmayan paralar. Yağma yok. Bundan sonra herkes hakkını alacak. Tamam mı Korhancığım?
Tamam. Ne tamam?
Önce duvar ilanını hallet.
Ne ilanı?
Ya bizim apartmanın yan cephesi boştu var ya.
Ha.
Geçtiğimiz yıllarda biz orayı bir ilan şirketine kiralamıştık.
Ee?
Ee işte.
Önce ilan şirketlerini dolaşacağız.
Zarar ettik, zarar ettik. Onu söylesene neden şey yapıyor? Zarar ettik.
İşte o işten epey zarar edince vazgeçtik.
Ha.
Şimdi önce ilan şirketlerini dolaşacaksın.
Hı hı.
Sonra onlara sokağın, duvarın fotoğraflarını götüreceksin.
Aynen.
Dolaşacaksın tamam mı?
Yeni ilan. Aa, Çiğdem Hanım gelmiş. Çiğdem Hanımcığım buyurun. Çiğdem Hanım.
Ne o? Vasıf Bey, apartman yönetim toplantısı yapıyorsunuz da bize haber vermek yok mu?
Şey, ben not bırakmıştım ama elinize geçmedi herhalde.
Hmm. Tabii tabii ben bilirim böyle işleri, böyle numaraları. İşiniz düşmeden kapımı çalmazsınız zaten.
<laughs> Biz de şeyi konuşuyorduk.
Ha, evet otomatı değil mi?
Heh.
Ben de onu söyleyecekmiştim işte. Ben çağırıyorum, yaptırıyorum, ertesi gün yine bozmuşsunuz. Nedir sizden çektim ben?
Kiracılardan mı?
Bodrum kattaki yosma. Ne oldu? İşleriniz mi bozuluyor hanımefendi?
Evet. Misafirlerim geliyor, zile basıyor, otomata basıyorum, açılmıyor. İncik incik canım çıktı be, yettiniz siz ya.
Ne tür misafirlerse.
Ne o, beğenemediniz mi hanımefendi? Biz sizin misafirlerinize karışıyor muyuz ya? Katana gibi bir sürü karı geliyor bak ilahiyat.
Ne oldu? Bana bak kadın, bana bak kadın haddini bil.
Hadi be, hadi.
Yoksa ben bildirmesini bilirim ha.
Hadi. Kızım yürü yürü hadi düt yürü de tamponunu görsünler. Sen kimsin?
Çiğdem Hanım lütfen.
Ay bu yeni mi? Daha önce hiç görmemiştim. Çok yakışıklı.
Şey, e, Korhan Bey, Korhan Bey yeni kiracı, aynı zamanda artık yeni yönetici.
Kim bu? Kim bu? Yeni yönetici.
Evet.
Ay, ya bu apartman beladır. Sen başına iş mi arıyorsun? Ama sıkılma ben buradayım. İstediğin zaman yardım ederim ben sana.
Hop hop!
Ne fısıldıyor orada şıllık?
Ne?
Ne fısıldıyorsun?
Ne? Bana?
Evet sana şıllık.
Ya yapmayın. Şıllık sensin. Ne olur.
Hadi be.
Ahlaksız.
Dilime damlayacağım Müslüman olsan var ya.
Ya Şıllık sensin. Ne olur ne olur.
Ay defol git.
Gel gel gel.
Çık, çıkın gidin hanımefendi siz.
Uymayın ne olur lütfen.
Çıkın, çıkın.
ya senin ağzın varmış da konuşuyormuşsun. Ya sen karına da böyle konuşsana kılıbık.
Ay Çiğdem ne olur.
Bana kılıbık diyemezsin. Ben şerefli bir devlet memuruyum.
Dedim dedim bir daha diyorum bir daha diyorum kılıbıksın. Hem de boynuzu kılıbıksın.
Çıkarın bu kadını buradan.
Çiğdem Hanım ne olur.
Bak bu otomat meselesi halledilmeden eğer beni şuradan şuraya gönderemezsiniz. Yettiniz imanıma canıma be. Hepinizi gebertirim.
Bana bak burama kadar geldi artık. Ya edebinle otur ya da ensenden tuttuğum gibi dışarı atarım. Yeter artık ya.
Hadi be! Sen git kendini balkondan aşağı tut!
Bana bak.
Ya bak bunların elik efelikleri hep palavra palavra. Sen bunları bana sor bana. Bunlardan bir cacık olmaz. Salatalığa yazık, hıyara yazık. Hadi be tut bu evi.
Allah! Kim öldürecek bu kadını
Ya
Gebertirim ben seni.
ya?
Var ya seni dağlara kaldırırım.
Çiğdem yapma.
Kadın
Çiğdem yapma.
Öldürürüm seni bak. Yolarım seni yolarım.
Çiğdem yapma. Çiğdem yapma.
Oo. Vasıf Bey sen de ayakla işi götürdün maşallah.
Ya ne
Maşallah.
ne terbiyesiz kadın çıktın sen be.
Ne? Sensin terbiyesiz. Kapımı çalarken öyle demiyordunuz ama ya.
Sen de mi?
Sıraya giriyordunuz. Evet seni de, seni de.
Sen kaç kişiyi birden idare ediyorsun?
Onu da alacağım ama onu istemiyorum.
Allah kahretsin.
Hepinizi alacağım.
Susun! Oturun!
Yürü be koçum.
Lan yürü be! Otur! Bu evin yöneticisi benim! Ben ne dersem o olacak! Kapıcı gönderilecek, kalorifer sökülecek, Araplar yakılacak, ziller sökülecek. Bu ne ya? O vurulacak, bu vurulacak, o öldürülecek. Anne, anne, anneciğim.